Sıradaki cümlemiz ise La ilahe illallah. Onu da dilimiz döndükçe açıklamaya çalışalım. Hatalar bizden, doğrular ise Allah Azze ve Celle'dendir. La ilahe illallah ne demektir? Bu kelimeyi iki parçadan açıklayalım inşallah. İlk olarak la ilahe. İlah yoktur. Yani ne varsa ilah gibi görünen, hayatına yön verme iddiasında bulunan, hüküm koyan, insanı kendine kul eden tüm güçleri reddediyorum demektir. İlla Allah, yalnızca Allah'tır ilah olan. Gerçek anlamda ilahlık sadece Allah'a aittir. Peki ilah ne demektir? İlah sadece tapınılan nesne değildir. Kur'an'ı anlamda ilah, kendisine boyun eğilen, hükmüne teslim olunan, sevgiyle bağlanılan, yardım istenilen, dua edinilen, hayatın merkezinde konan, nihai otorite kabul edilen her şey ilah hükmündedir. Dolayısıyla ilah olmak sadece bir mabette kendisine secde edilmek değil, insanın hayatını şekillendiren ve yön veren, ibadet edinilen olmak anlamına gelir. Peki la ilahe illallah ne diyor bize? Ey insan, kalbini, aklını, hayatını teslim ettiğin ne varsa, para, makam, ideoloji, şeyhler, liderler, nefis, moda, gelenek, yönetim, yasa, kavmin, toplumsal baskı. Bunların hiçbiri ilah değildir. Gerçek hüküm sahibi Allah'tır. Yalnız ona dua edilir, yalnız ondan yardım istenir. Yalnız onun yasası hayatı düzenler. Bu bakış açısıyla ilah kavramı çok daha varoluşsal bir reddiyi ve tam bir yönelişi kapsar. Şimdi teşrik tekbirlerine bu gözle bakınca ne anlamalıyız? Teşrik tekbirlerinde La ilahe illallahu vallahu ekber dediğimizde sadece dilimizle değil, hayatımızla şunu ilan ediyoruz. Ey Rabbim, senden başka bana yön verecek kimse yok. Ey Rabbim, yasalarına, hükümlerine teslimim. Hüküm sadece senindir. Ey Rabbim, rızıkta, şifada, yardımda sendendir. Duamı yalnızca sana yaparım. Ey Rabbim, sadece sana ibadet ederim. Ne nefsim, ne toplumum, ne sistem bana kulluk ettiremez. Konuyu bağdaştıracak olursak, teşrik tekbirlerinde La ilahe illallah derken sadece putları değil, modern çağın ilahlarını da reddediyoruz. Parayı, şöhreti, gücü, seküler kanunları, ideolojileri, insanı insan üstün gören anlayışları. Bunun yerine diyoruz ki ben yalnızca Allah'ı ilah bilirim. Onun dediği olur. O hükmeder, ona dua eder, ondan yardım beklerim, ona yönelirim. Ondan başkasına kulluk etmem demek istiyoruz. Allah Azze ve Celle kendinden başka tüm ilahçıkları bize hakkıyla reddetmeyi nasip etsin. Ondan başka kimseyi ilah olarak benimsememeyi nasip etsin. Allahümme amin ya mucib.